Evet, buradayız ve büyük bir haberi paylaşmaya hazırız. ShipEntegra eBay'de takip numarası tanınan ilk Türk teknoloji lojistik şirketi oldu. Daha önce dünya devlerinde inşa ettiğimiz güveni şimdi de eBay'de inşa ediyoruz. Artık ShipEntegra takip numarasını kullanarak siparişlerinizi hızlıca kapatabilirsiniz. Peki nasıl işinizi kolaylaştıracağız? bir. eBay'in en hassas olduğu konu Item Location. Bilirsiniz, bu durumda çalışabileceğiniz servis seçenekleri sınırlı sayıdaydı. Artık Item Location'ı ShipEntegra ile istediğiniz gibi konumlandırma imkanınız var. Worldwide standart servisimizin kırktan fazla ülkede yerel kargo ağlarıyla çalışması rekabet üstünlüğünüzü artırırken yirmiden fazla global teslimat seçeneğimiz ile alternatifleriniz artar. iki. Mağaza sağlığı. Örneğin Kayseri'den gönderim yaparken ürünleri yurt dışına taşıyacak bir lojistik şirketine göndermeniz gerekir. Ardından takip numarası beklemeli ve eBay'e girerek siparişi kapatmalısınız. Bu işlemler bazen üç dört günü bulabilir. ShipEntegra ile ise bu süreç anında tamamlanır. Böylelikle müşteri mağdur olmaz, eBay'deki güveniniz artar. üç. Müşterilerinizle güçlü ilişkiler kurarsınız. Olumsuz yorumları ve mesajlaşma trafiğini azaltırsınız. eBay'de fırsat büyük. Biz hazırız, sizi bekliyoruz.